Ah.
Günaydın.
Canım. Günaydın. Nasıl geldin sen?
E geldim işte.
Ben gelip alsaydım seni.
Şşt, tamam orasını karıştırma, geldim.
Ee, hani kalacaktın biraz?
Ne o? Sevinmedin mi yoksa geldiğime?
Ya ne demek sevinmedin mi? Bak hala rüyada olabilirim diye kalkmıyorum yataktan. <laughs>
Emirhan.
Canım.
Bu gece sana bir sürprizim olacak. Yemeğe çıkabilir miyiz?
Tabii. Neymiş sürpriz?
Ya söylenir mi hiç canım? Sürpriz bu.
E o zaman ipucu.
Şşt! Kalk hadi sen. İşe geç kalma. Akşamdan önce tek bir laf alamazsın ağzımdan, hadi. Hadi kalk. Emirhan kalk hadi.
Tamam tamam.
Hadi.
Abla. Abla.
Efendim.
Kahvaltı ediyoruz.
Yapın siz.
Ablacığım annemle kavga etmişsiniz duydum. Ama masaya gelmezsen herkes gerilir abla.
Zümral ölmüş. Hepiniz bir taktınız öldü diye. Ben de biliyorum öldü. Mutlu musunuz şimdi? Ben kabul edince mutlu mu olacaksınız ha? Bu lanet evde insanın küçücük bir şeyden bile mutlu olması yasak. Hemen göze batıyor. Alın işte, mutsuzum. Rahat bir nefes alın hepiniz.
Abla, abla ne olur. Lütfen bunu kendine yapma, lütfen. Lütfen bunu kendine yapma, lütfen. Lütfen. Günaydın.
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 Günaydın kızım.
Günaydın.
Afiyet olsun. Gel ablacığım.
Ee, herkes bu kadar mı?
Emirhan da gelir şimdi.
Reyhan ne zaman dönüyor? Haberi olan var mı?
Günaydın.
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 İyi insan lafın üzerine gelirmiş. Hoş geldin.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, çabuk döndünüz gelin hanım.
Aklım burada kaldı. Döneyim dedim.
En güzelini yapmışsın.
Bir dahaki ziyaretiniz ne zaman İstanbul'a küçük hanım? Önümüzdeki hafta mı?
Yeni geldi ya anne.
<laughs> Ne bileyim. Gelmesiyle gitmesi bir oluyor da.
Anne.
Bundan sonra çok uzun bir süre seyahat etmeyi düşünmüyorum. Tabii sizce sakıncası yoksa Rüksan Hanım.
Dün iyice bir gezdim abimin seralarını, tarlalarını İbrahim Ağa.
Ne işin vardı oralarda Hüseyin? Kendi tarlalarınla ilgilenmiyorsun o kadar.
Düşmanı boşlamaya gelmez İbrahim Ağa. Ya bu organik tarım işini oluverici tutarsa?
Olursa olur Hüseyin, bize ne? Biz kendi işimize bakarız.
Ama bunca emek, bunca çaba boşa gider. Her yandan kıstırıp avucumuzun içine aldığımız Ethem Vardarlı göz göre göre kaçar avucumuzun içinden ya.
Ben kendi işime bakarım Hüseyin. Ötesi berisi de beni ilgilendirmez.
Öyle deme İbrahim Ağa.
Ha yeter ama Hüseyin. Uzattın. Ağız tadıyla bir kahve içirmedin şurada ya. Senin abinle arandaki küçük hesapların beni hiç ilgilendirmiyor. Çapsızlaşma. Hadi selametle.
Es savur bakalım İbrahim Dinçer. Es savur gürle. Unutma ama senden büyük Allah var. Gün olur rüzgar tersten esmeye başlar. Senin de bir açını öğreniriz elbette. Tek efendisi ben olacağım buraların. Görürsünüz.
Abla kız, taşınmakta kararlı mısın?
Bilmiyorum ki Neslim. Bir yanım yetti buralarda kaldın. Git kendi evine diyor ama.
Abla kız, Ethem Bey seni çardakta bekliyor. Ay ne diyecek acaba?
Onu da öğrenmeyiver. Meraklı taze.
Ay.
Buyur beyim.
Taşınıyor musunuz Nuriye?
Evet beyim, yaptık bir eşeklik. Ama sen gitme dersen kalırız. Zorla da gidecek halimiz yok ya.
Benim gönlüm kimsenin bu konaktan çıkmamasından yana. Ama sizi zorla tutacak değilim.
Yok beyim, ne demek zorla? Sen kal diye kalalım.
Ayağınız pınar, başınız göl olsun Ali İhsan. Kendi evinizin sahibi olmak sizin de hakkınız. Git bak.
Tamam beyim.
Bırak ya. Hiçbir yere gidemem ya.
Abla Kız abla.
gidemem. Burada benim evim işte ya.
Ay ablam.
Allah!
Ay ablam gitmiyor.
benim.
Nuriye ablam gitmiyor.
senin ben. Gözünü sevem senin.
Madem bu kadar istemiyordu niye tuttun evi Ali İhsan?
Hı?
Ya sen sevinirsin diye tuttuydum ama sonra da benim de içime sinmediydi ben Nuriye'm. Ben gidem de güzel haberi Ethem Bey'ime verem.
Aa, bu niye sevindi şimdi birden? Bir bit yeniği var bu işte ya. Dur bakalım.
Kalıyoruz beyim.
Oh.
Baba?
Efendim?
Şirkete mi?
Evet.
Beraber gidelim.
Tamam.
Amcamı serada gördüm baba.
Ne yapıyormuş? Orayı da mı yakacakmış? Bu defa yaşatır mıyım ben onu?
Bir şey yapamaz kolay kolay. Ama yine de tedbir olsun diye Mehmet'i bekçi diktim.
İyi yapmışsın.
Senin bu gece planın var mı baba?
Yok, evdeyim.
Sevindim. Biz Reyhan'la yemeğe çıkacağız, haberin olsun. Yani sen masada olursan iyi olur.
Emirhan, ben hep masadayım. İki gece gelmedik ağzına dolama. Herkes haddini bilsin.
Sen yerini boş bırakmazsan biz haddimizi biliriz. Ama sen ortalarda olmayınca had hudut birbirine giriyor.
Emirhan! Bunun ne yeri ne sırası. Yeter.